Merhaba arkadaşlar. Üçüncü mevzumuz adli sicil affı. Erdoğan direkt adli sicil affından bahsetmedi. Aslında binlerce kişi bunu bekliyor. Fakat adli sicil e, sürelerinin, silinme sürelerinin azaltılacağını, kısaltılacağını daha doğrusu söyledi.
Lekelenmeme hakkı kapsamında adli sicil sistemini yeniden yapılandıracağız. Adli sicil kayıtlarının silinme sürelerini kısaltacak, ceza mahkumiyetlerinin adli sicile kaydedilmesinde çocuklar lehine farklı düzenlemelere gideceğiz.
Ki ben size adli sicil sürelerinin nasıl hesaplandığıyla ilgili bir video yapmıştım. Ondan faydalanabilirsiniz. Bu süreler kısaltılırsa zaten şu anda dışarıda olup e, adli sicil e, kaydının silinmesini bekleyen belki yine binlerce kişi bundan faydalanmış olacak. E, bundan sonra da işte adli sicil kaydı daha erken silinecek. Yine de olumlu görüyorum. Fakat e, direkt adli sicil kaydını niye şu anda silmiyorlar? Onu da anlayabilmiş değilim yani. Hani şu ankileri e, tamamen silin, temizleyin. Bundan sonra da deyin ki işte e, şu şu süreler içinde adli sicil e, kaydı silinecek. Ha, oraya doğru gidebilir bu. Görüşmeler sırasında hani birisi çıkıp diyebilir ki ya bunlar var biz bir temizleyelim. Bundan sonrakilerde de onu uygulayabiliriz şeklinde. Yani onuncu yargı paketiyle alakalı o kadar çok şeyden bahsetti ki Erdoğan, sanki böyle miting konuşması gibi. Yani bunların tamamını e, yapabilmeleri yirmi sene sürer zaten. Ama aralarından bilmiyoruz artık hangileri öne alınacak, hangileri e, belki hiç yapılmayacak. Unutturulacak yani dörtte dörtler gibi. Bilmiyoruz. Bu arada e, muhabbeti geçmişken arkadaşlar dörtte dört mevzu hiç açılmadı. Artık o konuyu unutturdular yani. Açılması çok zor. Bir mucize olması lazım. Olur mu? Olur ama çok zor bundan sonra. Ama adli sicil kaydının silinmesi çok önemli. Dediğim gibi insanlar iş bulamıyordu. İnşallah onu hemen adli sicil kaydını şu andaki dışarıda olanlar için silerler. Bundan sonraki kişiler için de daha öne alırlar diye düşünüyorum. Görüşürüz.